Abim yok değil mi?
Yok.
Ay, işe mi gidiyorsun Jülide?
Sence?
Nihale, ne oldu gözüne?
E, e, ne olmuş? Bir şey mi kaçmış? Makyajım mı akmış? Ne olmuş?
Bakayım, bu değil şu.
Ha, bu mu? Bu, bu önemli bir şeycik değil canım.
Hı.
Duvar, kapı, kapı duvar çarptı.
Yalana bak. Kapı duvar çarpmışmış.
Yani vallahi mutfak kapısı çarptı.
Ya siz niye laftan anlamıyorsunuz hemşerim ya? Kız kapıya çarptım dedi işte. Niye uzatıyorsunuz?
Ay bir Nihaleciğim kendini bu kadar ezdirme.
Ya ben kendimi eziktirmiyorum yengem. O beni ezikliyor. Yazık.
Alçak Nihale hemen çözüldü.
Dur bir bakayım.
Gene yumruk mu attı?
Yok, bu sefer böyle ensemden tuttu kedi şeysin gibi. Böyle e, kapıya çarptırttı.
Yani finalde gerçekten de kapı duvar çarpmışmış gibi bir şey olmuş.
<laughs> Ey Allah mı yani? Finalde kapıya çarpmış oldu yani. Allah.
Ben dayanamayacağım. Hadi hoşça kalın.
Aa, canım Asalet Hanım teyzeciğim nerede?
Ya bu yaptığı senin ayıp be, ayıp ayıp.
Oğlum sen ne karışıyorsun? Gitsene işine baksana.
Vallahi ben söylemiş olayım da.
Ne oldu, gelmedi mi seninki?
Gayrettepe'ye bir kuş almaya gidecekti. Belki o yüzden gecikmiştir.
O ne lan? Kuşları tek tek mi yakalıyorsunuz artık?
<laughs> Ya bu nadir bulunan bir şeymiş abi. Sahibi ölünce karısı da çok ucuza satmış gitmiş.
Lan bir de bana fırsatçı diyorsunuz var ya, asıl fırsatçı sizsiniz ha.
Bakacak kimsesi yokmuş, o bakımdan diyorum.
Tabii canım, ben de yedim, kimsesi yokmuş. Hadi yürü git. Alo otuz Şubat Spotçuluk, ben Kubat otuz Şubat. Nasıl yardımcı olabilirim acaba? Kusura bakmayın, tüplü televizyon almıyoruz yenge. O zaman ben sizi müşteri temsilcisine aktartma yapıyorum. Kendi sizinle ilgilenir. Merhaba, ben müşteri temsilcisi. Nasıl yardımcı olabilirim acaba? Buzdolabı için biri, ocak için ikiyi, eski eşya için... Hadi naş naş. Almıyoruz dedik, hala bıdı bıdı yapıyorsun ya. iki bin on bir yılında tüplü televizyon mu kaldı oğlum ya? Tövbe estağfurullah. Oğlum ne bakıyorsun lan dik dik? Psikopat mısın sen ya? Yürü gitsene işinin başına.
Bu yaptığın büyük terbiyesizlik Kubat abi.
Lan sabah sabah canımı sıkma, alırım boyun ölçüsünü ha. Bir altmış. Yürü git kediye köpeğe yem ver.
Görüşeceğiz.
Tövbe estağfurullah.
Kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Sizde beyaz eşya var mı acaba?
Bizde her renk eşya bulunur. Beyaz, kahverengi, füme, fuşya.
İkinci el değil mi?
İkinci el, üçüncü el, beşinci el, her el eşya bulunur. Kaça bırakıyorsun çantayı? Ne lazımdı size?
Buzdolabı.
Buzdolabı, bakın ikinci el ürünlerde dumping. Buyurun içeride yardımcı olayım ben size. Buz yapan bir dolabımız var çok şükür, buyurun.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.